Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz düşünceyi geliştirme yolları. Ardından bir metnin sahip olması gereken temel özelliklere bakacağız ve sorularımızla birlikte dersimizde sonlandıracağız. Düşünceyi geliştirme yolları dediğimizde hangi teknikleri anlamamız gerekiyordu? Bunları dersimizde zaten örneklerle birlikte görmüştük. Şimdi üstünden geçeceğiz. Tanık gösterme, örnekleme, tanımlama, karşılaştırma ve sayısal verilerden yararlanma. Şimdi öncelikle düşünceyi geliştirme yolları nelerdir? Buna bir bakmamız gerekiyor. Düşünceyi geliştirme, metni okuyanın onu daha kolay kavrayabileceği biçime getirmek demektir. Bir metinde aktarılan düşüncenin inandırıcılığını arttırmak amacıyla yazar çeşitli tekniklere başvurabilir. İyi planlanmış bir metinde ne kadar paragraf varsa o kadar da düşünce var demektir diyebiliriz. Şimdi ilk düşünceyi geliştirme yolumuzda başladığımızda tanımlamayı görüyoruz. Tanımlama bir kavramın ya da olayın belirgin özellikleriyle tanıtılmasına denir. Tartışmacı, öğretici, kanıtlayıcı, açıklayıcı anlatım biçimlerinde sık sık kullanılan bu yolla tanımlanan şeyin okurun zihninde daha kolay belirlenmesi amaçlanır. Nesnel veya öznel olabilir. Tanımlama yaparken illa nesnel bir bilgi aktaracağız diye bir şart sunamayız. Bu nedir sorusunun cevabı tanım cümlelerini verir ve şöyle bir genelleme yapabiliriz ki tanım cümleleri denir ya da dır şeklinde sonlandırılır. Örneklerimize bakalım. Roman, insanların başından geçen ya da geçebilecek türdeki olayları yer ve zaman belirterek anlatan uzun yazı türüdür. İkinci örneğimiz acı, yoksulluk, haksızlık gibi üzücü durumlar karşısında ses çıkarmadan onların geçmesini bekleme erdemine sabır denir. Sanat, gerçeği yansıtan araçtır. Bu üç örneğimize baktığımızda aslında söylediğim özelliği görebiliyoruz. Dır, dır ve denir şeklinde sonlandırılan cümlelere biz tanım cümleleri diyeceğiz. Düşünceyi geliştirmenin bir başka yolu da iki varlık, iki kavram ya da iki şey arasındaki benzerlik ve karşıtlıklardan yararlanmadır. Biz buna karşılaştırma diyoruz. Burada amaç bir kavramın diğerinden üstün olduğunu belirtmektir. Örneğimize baktığımızda iradeli insanlar bir işe başlamadan önce o işle ilgili karşılarına çıkabilecek sıkıntıları, zorlukları peşinden kabullenirler. Bu sayede çalışmaları sırasında morallerini asla bozmazlar ve sabırla çalışarak işlerini başarıyla sonuçlandırırlar. Maymun iştahlılar, yani hevesi çabuk geçenler ise çok geçmeden işten sıkılır. Yeni bir işe başlamak isterler ya da küçük bir sıkıntı karşısında o işi yarım bırakırlar. Böyle davrandıkları için de genellikle başarısız olurlar. Bu örneğimizde iradeli insanlar ile maymun iştahlılar, yani hevesi çabuk geçen insanları karşılaştırmış, İkisinin birbirinden benzer ve farklılıklarını ortaya koymuştur.
Üçüncü yöntemimiz tanık gösterme. Bir düşünceyi savunmak veya savunduğu tezin doğruluğunu kanıtlamak için o konu hakkında söz sahibi ve kendisiyle aynı düşüncede olan bir uzmanın görüşüne yer verilmesine tanık gösterme diyoruz. Burada bizim dikkat etmemiz gereken en önemli unsur görüşüne başvurduğumuz kişinin alanında uzman olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Yoksa zaten görüşüne başvurduğumuz kişinin uzman olduğundan emin değilsek araştırmamız metnimiz için önemli bir değeri kalmaz. Örneğimize bakalım. Kültürel değerlerimiz ancak sağlam bir dille geleceğe aktarılabilir. Orhan Veli Kanık bu konuda nasıl hareket edilmesi gerektiğini şu sözleriyle ortaya koymuştur. Dil her zaman her yerde düşünmemiz gerekir. Bir takvim yaprağında, bir sokak ilanında dile karşı sorumlu olduğumuzu hatırımızdan çıkarmamalıyız. Sağlam bir dile ancak böyle ulaşabiliriz. Kişi kendi düşüncesini ilk başta aktarıyor. Ondan sonra bu konuda uzman olan bir kişinin de kendi doğrultusunda, kendi düşüncesi doğrultusunda aynı etkiyi yaratacak bir görüşten faydalanıyor. Buna biz tanık gösterme diyoruz. Örneklemeye geldiğimizde metinde sözü edilen düşüncenin akıllarda daha somut hale getirilebilmesi için başvurulan bir yöntemdir. Örneğin mesela gibi sözcükler fazlasıyla kullanılır bu tür cümlelerde. Ülkemiz turistlerin ilgisini çeken pek çok doğal güzelliğe ve tarihi esere sahiptir. Bu güzellik ve eserleri yurdumuzun her yöresinde görmek mümkündür. Antalya'da Düden ve Manavgat şelaleleri, İzmir'de Efes harabeleri, Denizli'de travertenleriyle ünlü Pamukkale, İstanbul'da Kız Kulesi, Şanlıurfa'da Balıklı Göl bunlardan bazılarıdır. Şimdi ben kendi düşüncemi aktarıyorum. Ardından kişilerin, bunu okuyan kişilerin aklında daha somut hale getirilebilmesi için, akıllarında örnek oluşabilmesi için çeşitli etkenlerden faydalanıyorum. Buna da örnekleme diyoruz. Bir sonraki unsurumuz sayısal verilerden yararlanma. Düşünceyi inandırıcı kılmanın yollarından birisi de sayısal verilerden yararlanmaktır. İnsanlar okuduklarının sayılarla desteklendiğini görürlerse tabii ki yazıyı daha da inandırıcı bulurlar. Düşüncelerin kanıtlanması, inandırıcı kılınması için araştırma sonuçlardan yararlanma yoluna gidilebilir. Örneğimize baktığımızda Tanzimat döneminde yazar ve şairlerimizin %79,5'u İstanbul'da, %7,1'i Anadolu'da doğmuştur. Cumhuriyet'ten sonra ise bu oranlarda büyük bir değişme olmuş ve İstanbul doğumluların oranı %29, Anadolu doğumluların oranı ise %67 olmuştur. Bu bize Türk Edebiyatı'nın halkçı bir nitelik kazandığını göstermez mi? Dediğimizde bu metinde de fazlasıyla yüzdeli unsurlardan yararlandığımızı görüyoruz ve tabii ki kesinlikle araştırmalardan alınması gerektiğini tekrardan hatırlatıyorum. Şimdi sırada düşünceyi geliştirme yollarından son kavram olan benzetme var. Burada da bir kavramı ya da varlığı başka kavram ya da varlığa ait özelliklerle anlatma sanatını görüyoruz. Bunu da söz sanatlarında aslında fazlaca görmüştük zaten. Yakın olduğumuz bir sanat. Aralarında benzerlik olan iki kavramdan zayıf olanı güçlü olanla anlatma sanatına benzetme diyoruz. Hemen örneğimize bakalım. Bu şehrin göğünde sürekli bir duman, yollarında yuvarlanan toz bulutları vardı. Yakıcı güneşin altında harap olmuş sokaklar, evler, hanlar, hamamlar, pencereler, çerçeveler renkleri solmuş bir tabloyu andırıyor dediğimizde bu saydığı bütün etmenler, evler, hanlar, hamamları renkleri solmuş bir tabloya benzetiyor. İşte burada da yine bir teknik görüyoruz. Şimdi iki tane sorumuz var. Bunlardan birincisi verdiği metinde hangi tekniğe başvurduğunu bulmamızı istiyor. Hemen okuyalım. Anı türünde yaşanmış olanlar anlatılır. Yazar yaşananları kanıtlamak amacıyla mektuplardan, belgelerden, günlüklerden yararlanır. Anılarla birlikte dönemin anlayışı, siyasal durumu, tarihsel gerçeklikleri de anlatılır. Bu konuda Türk Edebiyatı'nda da birçok anı örneğine rastlanır. Mor Salkımlı Ev, 40 Yıl, Çankaya, Edebi Hatıralar, Ömer'in Çocukluğu ve benzeri. Şimdi kişi, yazar dediğimiz kişi düşüncesini anlatmış. Daha sonra az önce de söylediğimiz gibi daha somut bir hale getirebilmek için ve yazdığı tanıma ait örnekleri sıralayabilmek için çeşitli eserlerden yararlanmış. Kısacası örnek vermiş. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa olacaktır. Şimdi de diyor ki sorumuzda bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisine başvurulmamıştır? 4 tanesine başvurulmuş, bir tanesine başvurulmamış. Onu bulmamızı istiyor. Hemen bakalım. Temeli bilinmeyen zamanlarda atılmış olan dil, aynı zamanda bir milleti diğer milletlerden ayıran en önemli unsurdur. Şimdi benim dikkatimi ne çekiyor? Dırdirli bir ifade var. Ne demiştik? Eğer denir veya dırdirli biten bir cümle varsa orada mutlaka tanımlama vardır. Bir tanesini eliyorum. Fakat bu cümlede benim dikkatimi bir şey daha çekti. Aynı zamanda bir milleti diğer milletlerden ayıran demiş. Yani burada da aslında diğer milletlerle bir milleti kıyaslamış, karşılaştırmış. Dolayısıyla C şıkkını da eliyorum.
Dil akan bir nehir gibi içinden geçtiği her topraktan beslenir. Şimdi gibi edatı dikkatimi çekti. Dili akan bir nehire benzetmiş. Dolayısıyla benzetme sanatını da burada görüyorum ve A şıkkını eliyorum. Devam edelim. Ziya Gökalp dediğimde hemen zaten bir usta isim dikkatimi çekti. Demek ki düşüncemin kişilerce daha da inandırıcılığını arttırabilmek için bir usta görüşten yararlanıyorum. Dolayısıyla tanık göstermeden de yararlandığım için D şıkkını eliyorum. Örneklendirme kullanılmamış. Dolayısıyla doğru cevabım Edirne'dir diyoruz. Şimdi sırada anlatımın temel özellikleri var. İlk özelliğimiz duruluk. Bakalım duruluk ne demekmiş? Bir fikri yeterli derecede sözcükle anlatmak demektir. Gereksiz kelime kullanılmaması anlatımda duruluğu güçlendirir. Kısaca anlatım bozukluğu yapmayacağız, aynı anlama gelen kelimeleri kullanmayacağız demek. Örneklerimize bakalım. Hava soğuyunca mecburen arabasına binmek zorunda kaldı diyor. Şimdi mecburen kelimesiyle zorunda kalmak kelimesi bizim için aynı anlama gelen kelimelerdir. Dolayısıyla sadece bir tanesini kullanmam şart. Hava soğuyunca arabasına binmek zorunda kaldı demem daha uygun olacak. Sana söylediğim gizli sırlarımı birinden duymayayım. Zaten kulak tırmalayan bir anlatım var. Sır dediğimiz olay zaten gizlidir. Dolayısıyla ikisini aynı anda kullanmam duruluk ilkesine aykırıdır. Burada pek çok kişiler çalışmaz dediğimde, pek çok dediğimde zaten birden fazla kişiyi anlıyorum. Dolayısıyla çokluk eki olan leri burada kullanmam hata. İkinci unsurum yalınlık. Bir diğer ismiyle sadelik. Burada da bir fikir aktarılırken süslü söyleyişin kullanılmaması demektir. Söz sanatları kullanılmamaya gayret göstermek gereklidir. Kısaca şöyle söyleyebiliriz. Süslü söyleyişten, abartılı kelimelerden, anlaşılmayan sözcüklerden uzaklaşmamız gerekiyor. Yine Elhan Şita adlı bir şiir, Cenap Şahabettin'in yazmış olduğu bir şiir. Burada görüyorsunuz ki fazlaca yabancı tamlamalar görülmekte. Bu da aslında yalınlık ilkesine aykırıdır. Sadece hemen anlayabileceğimiz sade kelimeler kullanırsak bu da yalınlık ilkesini bizlere anlatacaktır. Akıcılık ile devam ediyorum. Bir metinde söyleyeni zorlayacak, dinleyenin dikkatini dağıtacak unsurlardan soyutlanması demektir. Akıcılığın sağlanması için cümlelerin arasında tutarlılık olmalı, duygu ve düşünceler sıra içerisinde verilmeli ve sözcükler uyum içerisinde kullanılmalıdır. Hemen bakıyoruz örneğimize. Güneş batmak üzereydi. Hava serinlemişti, üşüdü, hırkasını aldı sırtına. Çevre sakindi. Sanki herkes uykudaydı.
Sessizlik vardı, içi ürperdi. Koşup gitti içeriye, radyoyu açtı. Bir müzik yayıldı ortalığa. İçi rahatladı. İşte okurken kelimeler akacak. Yani bizim ağzımızdan zorla söyleyebilecek veya yabancı kelimelerin olmaması metni akıcılık unsurundan örneklendirir. Şimdi açıklığa bakıyoruz. Metinde aktarılanların kişilerce farklı yorumlara yol açmayacak şekilde anlatılmasıdır. Kısaca her okuyan aynı yorumu yapabilecek metinlerde açıklık ilkesi vardır diyebiliriz. Açıklık ilkesine ters düşen unsurlar anlatım bozukluğu yapılmasından kaynaklanmaktadır. Hemen bakalım. Sunucu yönetmeni sahneye davet etti dediğimde burada aslında virgülü koysak bütün anlatım daha netlik kazanacak diyebiliriz. Sunucu yönetmeni sahneye davet etti. Sanki sunucu adlı bir kişi yönetmeni sahneye davet ediyor. Fakat virgül olmadığında sunucu yönetmen sanki tek bir kişi varmış gibi anlaşılıyor. Bu da açıklık ilkesine aslında aykırıdır. Bir tane de yanlış kelime kullanımına bakalım. Bulutlar bütün şehri kapsamıştı dediğimizde burada kapsama kelimesi yanlış kullanılmış. Bunun yerine bulutlar bütün şehri kaplamıştı dememiz daha uygun olacaktır. Hemen özlülük ile devam ediyoruz. Burada da anlatılmak istenen iletinin en kısa ve etkili şekilde verilmesine özlülük diyoruz. Az kelimeyle çok şey anlatmak demektir. Çoğunlukla özlü sözlerde ve atasözlerinde bu unsur görülmektedir. Söyleyecek sözü olmayan yüksek sesle konuşur. Tereyağından kıl çeker gibi bu işten de sıyrıldı. Neyi arıyorsan sen osundur gibi özlü sözler özlülük ilkesinin gerektirdiği örneklerdir. Şimdi tutarlılık ve özgünlükle devam ediyoruz. 6. Tutarlılık. Anlatımda çelişkilerin olmaması demektir. Metin mantık kurallarına uygun bir biçimde verilmelidir. Öykü ile şiir akraba türlerdir. Ancak şiir sanatçıya çektirdiği çile bakımından öyküden daha zorlayıcıdır gibi metin mantık kuralları içinde aktarılmaya devam ederse tutarlılık ilkesinin örneğini vermiş oluyoruz zaten. Özgünlüğe baktığımızda özgünlük anlatılan metni yazarın kendine has bir şekilde dile getirmesidir. Yazar farklılık aramaktadır. Burada başka şairlerin, başka sanatçıların yazdığı teknikle değil de kendine has bir teknikle yazdığı şiirleri, metinlere biz özgünlük zaten diyoruz. Yapıtlarına kendi mührünü vuran bir sanatçı elbette kalıcılığı yakalar. Burada kendi mührünü vurmak, özgünlüğü yakalamak demektir. Onun şiirleri başka şiirleri asla çağrıştırmaz dediğimizde demek ki kendine has bir tekniği var. Bu da aslında özgünlük demektir.
Öznellik, metnin kişisel duygu ve düşüncelerini aktarmasıdır. Burada kişilerin duygu, düşüncelerini kanıtlamamız gerekmiyor. Sadece kişiye ait duygular aktarılacak. Birbirimize karşı anlayışımız kalmadı. Birbirimizi ayıracak vaktimiz yok. Akıllı telefonlarımızın renkli ekranlarında ve sosyal medyanın ışıltılı görsellerinde gezinirken zamanın ne kadar görece olduğunu farkına varabiliyor muyuz? Teknoloji bizi gerçekten mutlu edebiliyor mu gibi teknoloji hakkında bir kişinin kendine ait düşüncelerini görüyoruz. Bu da öznellik demektir. Bunun tam tersi nesnellik ise metinde anlatılanların kanıtlanabilir değerde olmasıdır. Burada yazacağımız bilgiler tamamen gerçek ve kanıtlanabilir olmalıdır. Yahya Kemal 20. yüzyılda yaşamış bir edebiyatçıdır. Dizideki çocukların 4'ü kız, 3'ü erkektir dediğimde bunların hepsi gerçek bilgiler olduğu için nesneldir diyebiliriz. Şimdi sorularımıza bakıyoruz. Bu parçanın anlatımında boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Anlatımda önemli olan söylenmek istenenin rahatça anlaşılmasıdır. Aksi takdirde bu sözünde ne demek istedin ama ben anlattığından bunu anlamamıştım gibi cevaplarla karşılaşabiliriz. Böyle yanıtlar iletişimin amacına ulaşmadığını gösterir. Bu nedenle ilkesine dikkat etmemiz gerekmektedir diyor. Burada ne demiştik az önce? Karşımızdaki kişi bir cümle kurduğunda veya bir metin söylediğinde herkesin aynı şeyi anlamasını istiyorsak biz burada açıklık ilkesine dikkat etmemiz gerekmelidir. Doğru cevabımız E, açıklık olacak. Şimdi son sorumuzda karşınızdayım. Bu parçada hangi anlatım tekniklerine başvurulmuştur diyor, bakalım. Öykü roman karşılaştırması yaptığımızda yazılma açısından en şanssız türün öykü olduğu görülmektedir. Öyle ki okuyucuların birçoğu öyküyü roman yazmanın ön basamağı olarak görmektedir. Yakup Kadri ise bu konuda biz önce öykü yazdık, adam olduk, sonra romana geçtik der. Şimdi zaten ilk cümlede bize kendisi söylemiş. Öykü roman karşılaştırması dediğimde demek ki öykü ile romanı metinde karşılaştıracak. Hemen yazdığım, istediğim şıkta karşılaştırmayı arıyorum. Bu iki şıkkı eliyorum. Ardından bir uzmanın görüşüne yer verildiği için bu da tanık gösterme demekti. Hemen şıklarda arıyorum. Karşılaştırma ve tanık gösterme. Doğru cevabım Ceyhan'dı. Şimdi bu örnekle, bu soruyla konumuzu burada tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.